Galatasaray, Manchester City'nin 20 milyon euro bonservis talep etmesi ve hiç indirime gitmemesi sebebiyle Ederson transferini rafa kaldırdı. Brezilyalı kaleci Sarı Kırmızılıların istek listesinin dışına çıktı. Abdullah Kavukçu da Ederson konusunda benzer bir açıklama yaptı, bir kaleci konuşuluyor. Maliyetin ne olduğunu kimse bilmiyor. Gerçekten 20 milyon euro üstünde talepleri var. Oyuncusunu en iyi fiyata satmaya çalışıyorlar. Verebileceğimiz belli rakamlar var. O rakamlar gerçekleşmediği zaman masadan kalkmanız lazım. Aslında Okan Buruk bir akşam önce A Spor'da katıldığı canlı yayında, Ederson ayrılır ayrılmaz mı diye bir şey var diyerek Brezilyalı kalecinin transferi konusunda umutlu olduklarını söylemişti.